Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günün ikinci montajındayız. Yine Eryaman'dayız arkadaşlar. Sabahki videomuzda da söylemiştim. Günün ikinci kombisi demir döküm Nitromix P24 arkadaşlar. 20 binlik bir cihaz. Kombimizin şöyle alt bağlantılarını komple değiştirdik. Yoğuşma giderimizi güzel bir şekilde şöyle PPRC boruyla kapı eşiğinden alarak lavabo giderimizin altına şöyle çatal atarak bağladık. Güzel bir montaj oldu. Şöyle 1,5 metre ilave baca kullandık arkadaşlar. Güzel bir şekilde alçılarımızı yaptık. %2 %5 yukarı doğru meyilli verdik. Şöyle Mahmut kardeşimiz malzemelerimizi taşıyor. Burası da böyle oldu. Şöyle yerden çekerek müşterimize hayırlı olsun bu arada. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu arkadaşlar. Şuraya acil kesme vanamızı taktık. Şöyle 14.800 yeni ocak hortumumuzu bağladık. Başkent Gaz böyle istiyor. Yani aşağı inerken arkadaşlar hemen hemen böyle göğüs hizasında istiyor. Alttaki vanaları kabul etmiyor, bilginiz olsun. Bu köşeden iniyorsa da aşağı doğru şöyle ocağın arkasındaysa onu da kabul etmiyor. Ön tarafa çekilecek diyor. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Eğer ki şöyle söyleyeyim arkadaşlar, demir döküm almaya karar verdiyseniz demir dökümün şu an için 4-5 tane modeli var. En iyisi demir döküm Nitromix arkadaşlar. En iyisi demir döküm Nitromix, Nitromix kombiyi tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugün böyle oldu. Bu kadar montajımız. İki montaj yaptık arkadaşlar. Yarın mahalleyi unuttum. Ne taraftaydı? Dikey bacamız var bir tane müşterimiz. Kombisini kendi almıştır. Bir akrabası hediye etmiş. Oraya dikey baca uygulaması yapacağız. Yarınki işimizde, montajımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dediğim gibi iddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka kombi satışımız vardır. Başkent Gaz'ın yetkili firmasıyız. Proje işlemlerinizi, tesisat işlemlerinizi, her şeyi biz yapıyoruz arkadaşlar. Eksiksiz size teslim ediyoruz. Müşterimize de hayırlı olsun. Abicim burada menfez yok. Bir tane menfez açtırıyorsunuz. Kiracı abim var ya, ev sahibine söylüyorsunuz. Güzel bir şekilde buraya menfez açınca Başkent Gaz pazartesi ya da perşembe günü kontrole geliyor. Geldiğinde evet gelecek.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada abim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İyi, abim de biraz rahatsız, siz de çekim dedim de abim hastalanmış. Ona da acil şifalar diliyorum.
Elinize sağlık.
Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Lütfen kanalımıza destek, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günlerde kalın, sağlıcakla kalın.